Kokuyor.
Abi tavuk yani ما صار له 10 saat yani akşam امبارح.
O onu bozar zaten. Tazeyi de bozar o baya.
Bunları dün akşam getirdik.
Oğlum bu kokuyor, bozulmuş ya. Nasıl akşam getirdin ya? Buraya gel, buraya. Buraya gel.
Of.
Abi buradan ürün alacağız, araç çağırın. Ürün alacağız, araç çağırın.
Nasıl kokuyor buraya?
Burası leş.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Bu tavuk ne?
Tavuk yok, esnaflık yok, ayıp.
Böyle olmaz.
Ne yok?
Böyle olmaz. Bak bu kokuyor artık ya.
لا عيب هذا.
Ev olmaz. Bu imha. Sen bunu bu şekilde bekletemezsin. İçeride bir leş kokusu var ya.
Tamam, buraya bir uygulama yaparız. Sen ruhsatın var mı?
Bunları bir çıkarayım Ömer abi. İçeride
Getir abi, dışarıya getir.
Ruhsatın var mı?
Böyle bir pis yeri yok ya.
Ruhsatın var mı kardeş?
Abi
Daha terörü buradaymış zaten ya. Biz uzağa gitmemize gerek yok.
tam atık olabilir.
Bunu nereden çıkarttınız değil mi?
Dükkanda olduğu müddetçe bu şekilde olmayacak. Kokuyor, içeri leş kokuyor resmen ya. Abi buraya kapatma yapmamız lazım.
Orayı çekelim, buraya da kapatmayı yazalım. Hani ruhsatın nerede kardeş?
Daha önce de geldik.
Pikap çağırın. Bak kokmuş bunlar ya.
Pişirmiş, geri bırakmış.
Bu ne ya?
Çıkart.
Sabun nerede lan? Tuvalette çıkıp sabun da yok.
Böyle bir şey yok ya.
Bunu pişirmişsin, geri çıkarmışsın.
Bozulmuş bu, bozulmuş. Bak akıyor.
Okuyayım abi.
Kokuyor, kokuyor, bozulmuş. Boğulacağım ya. İlçe tarımı çağırın abi. Sen bunu pişirdin, niye geri dolaba koydun?
Da. Hepsi akşam alır. Bu.
Ya akşam değil değil, pişirmiş dolaba koymuşsun geri.
Pişirmiş bu. Yarım pişmiş. Satamazsın, geri dolaba koy.
Senin bu ürün bunları bozuyor işte. Ürünün bozulmuş hali, bunlar da bozulmuş. Biz 16'ya 46'dan kapatma kararı aldırıyoruz encümen kararıyla. Direkt mühürleyeceğiz. Tamam. Siz de kapatmayı yazarsanız iyi olacak hocam. Bu iş yerine şu anki gördüğümüz olumsuz koşullardan dolayı 16. madde, yani hijyen maddesinin 46. maddesinden direktmen encümen kararıyla kapatma talebinde bulunuyoruz. İş yerini kapatacağız.